Araba almayı düşünüyorum.
Sular taşmış Ahmet
Sular taşmış vallahi.
Arkadaşlar yavaş yavaş karlar gözüktü.
Evet, yükseğe çıktıkça daha da yoğunlaşacak değil mi?
Evet, bak burada yoğunlaştı.
Evet.
Evet arkadaşlar, yoğun bir şekilde kar yağıyor.
Evet, Kuzuyayla'ya giremedik, çok kalabalıktı.
Kara kavuştu.
Kuzuyayla'nın da üstüne çıkıyoruz değil mi Ahmet şimdi?
Evet.
Bakalım daha güzel bir yer keşfederiz.
Vallahi rahatladım mı ya?
<laughs> Yol da beyazlamaya başladı Ahmet.
Bembeyaz oldu vallahi. Pamuk.
Yolun güzelliği.
Çok güzel.
Ahmet hadi kay da bir çekeyim seni.
Bak bakayım gülümse. Tamam.
Ahmet.
Ya ağzım açıldı. Kayar mı ya? Olur mu acaba?
Kayar kayar, hadi dene.
Gel.
Değil miydi?
Ters bindin ki ona. O ön tarafından tut. Hadi gel.
Bismillah.
<laughs> Gel gel. O yokuşu da aç.
Dur.
Şimdi oradan kay.
Ben kayarım. Ya kayın. Olmuyor.
<laughs> Çabuk. <laughs> Bir daha tam yeri. <laughs>
Uy!
Ahmet bak, hav hav var Ahmet.
Gel.
Bak Adensu bak.
Kırmızı burun.
Bak.
<laughs>
Hop.
Adensu.
Bak. İlk defa karla karşılaştım.
<laughs> Adensu ne bunlar?
İlk defa karda yürüyeceksin. Gel. Sana da mı vereyim? Al. Al. Küçük yapayım ama olmuyor pek kar topu.
Adensu.
Al.
Adel'in eldivenlerini nereden buldunuz?
Al. Al.
At.
Al. <laughs>
<laughs>
Al. At. <laughs>
Onlar senin eski eldivenlerin herhalde Ahmet.
Evet, senin bebeklik eldiveni.
Ahmet kavuştu mu kara? <laughs> Nasıl hissediyorsun?
Çok güzel.
Al bakalım. At babaya, at babaya, attım ya.
Allah.
Şemsiyeyi biri tutsun uçuyor.
Teleferiğe de bakmadık demeyiz Ahmet.
Vallahi.
Hazır mısın Ahmet?
Hazırım.
<laughs>
İyi.
Hazır mısın?
Hazırım.
Çekemedim ya. <laughs> Evet Ahmet Bey, heyecanlı mısınız?
Evet.
Hazır mısın?
Hazırım.
Evet. Güle güle. <laughs> Of, uçtun Ahmet. <laughs> Hala gidiyor. Vallahi hala gidiyor. Hadi güle güle.
Haydi bismillah.
<laughs> Ahmet yoldan çıktın. <laughs>
Ayaklarımı tutacağım. Bas ayaklarını, gitmesin. Tut bakayım. Sen Koti'nin kızı mısın?
Bak bir kameraya bak.
Ayaklarımı.
Hadi gidelim. Hayır. <laughs> Ahmet ters döndük. Sanki teminkinden daha hızlı gidiyorsun. Hayır.
Ayakkabım. Ayakkabım.
<laughs> Hazır mısın? <laughs> Ahmet. Irmağa gidiyorsun. <laughs> Evet, Ahmet geliyor. <laughs> Ahmet. <laughs> Ve gidiyor. <laughs> Kuzuyayla'ya çıkamadık. Acayip sıra vardı. Jandarma zaten sokmuyordu yer yok diye. Kuzuyayla'nın bir aşağısındaki mesire alanına geldik. Burası da çok güzel. Bayağı uzun bir kayak pisti var. Ahmet bir daha mı kayacaksın?
Evet.
<laughs> İyi hadi bakalım. Hemen yolun yan tarafında. Yolda zaten şurada aşağıda. Şurada mangal yerleri var. Sucuk ekmek, köfte ekmek satan yerler var. WC tuvalet falan da var. Evet, Ahmet yine geliyor. <laughs> Ve yine gidiyor. <laughs> Evet, Ahmet yine geliyor. <laughs> Uf, bu sefer bayağı hızlı geliyor. <laughs> Ahmet bu sefer daha hızlı geldin sanki.
Öleceğim.
<laughs> Üşümedin mi babacığım ya? Hadi gidelim artık.
Hayır, gitmeyelim. Çok eğlenceli.
<laughs> Bir daha mı kayacaksın?
Çıkması bir başka.
<laughs>
İnmesi bir başka. Biraz yardım etsen sevinirim.
Vallahi dondum ben.
Ben dondum.
Bir daha mı gidiyor?
Evet. Bir 30 90 kere daha.
Oldu. Burada kardan adama dönüşürüz. Burada paletli değişik bir kar aracı gördüm. Ona bakacağım. Oo. Karda hiçbir yerde kalmak istemiyorsanız böyle bir şey alabilirsiniz. Yani Ahmet, yukarıda kar yağdığı zaman aşağıda yağmur yağıyor.
Aşağıda.
Yani bu ne demek oluyor?
Ne?
Aşağıda yağmur yağınca da yukarıda kar yağıyor demek oluyor. <laughs>
Manyak.